Evet, birkaç gün önce X-Plane on iki hakkında bir geliştirme güncellemesi yayınlandı. Buna göre X-Plane on ikinin çıkması yakındır diyebilirim. Maddeler şu şekilde. Herkes X-Plane on iki erken erişimine erişebilecek. X-Plane on iki dijital anahtarı altmış dolar olacak. Erken erişim süresince X-Plane on iki dijital anahtarı alanlar X-Plane on bire de erişebilecek. D V D kopyaları erken erişimden biraz daha sonra satılacakmış. Ee, Kuzey Amerika'da x plane nokta com, Avrupa'da Aerosoft tarafından sunulacak. Erken erişim Steam platformunda da mevcut olacakmış. Evet, şimdi önemli başlıklara bakalım. İlk başta uçuş modeli. Uçuş modeli için final testlerinde olduğunu belirtmişler ve Austin Meyer X-Plane on iki için yapılan değişiklikler için bir blog hazırlıyormuş. O da yakında çıkar. Dünya özellikleri ve küresel senaryo. Yağmur ve kar shader'ları havalimanı ve dünya üzerinde görülebilecekmiş. Bu, e, X-Plane on ikide tamamlanmış bir özellik. Ve dünyaya kıyı şeridi, sahiller eklenmiş, plajlar, deniz araçlarının suda bıraktığı iz ve orta görüntülerinin uyumluluğu sağlanacakmış. Yani X-Plane on birde yapıldığı gibi ortolar muhtemelen on ikide de çalışabilecek. Yine yapılacak olan özelliklerde ise konumlara, yani coğrafi özelliklere göre suyun rengi değişme özelliği gel-, eklenecekmiş. Havalimanı özelliklerine gelelim. Animasyonlu körükler, ki bu X-Plane on birde olmayan bir özellikti. Eklentiyle, ücretli eklentiyle kullanılabiliyordu. Gateway artistleri için, yani havalimanı yapımcıları için bir kule geliştirme kiti yapılacakmış. Gateway'de X-Plane için yapılan, e, herhangi bir kütüphane gerektirmeyen havalimanları yayınlanabilen bir yer. Yeni sürüş mantığına sahip yer araçları. Bunu merak ediyorum açıkçası, nasıl olacak? X-Plane on birde mesela uçağın içinden geçiyorlardı ya da direkt belli bir yola sahiplerdi. Yer araçları için F-mode sesleri. Bu da gayet güzel bir özellik. Yapılacak olan özellik de elektrikli yolcu otobüsleriymiş. Bunu da merak ediyorum. Ve bir filo yayınlanmış. E, filodaki uçakları bir söyleyeyim. S R yirmi iki, R yirmi iki ve bu uçağın, e, kızak ve suda gidebilen özellikleri de bulunacakmış. Citation X, R V on ve P A on sekiz. Yapım aşamasında olan uçaklar ise bunlardan biri Airbus A üç yüz otuz ve şu an bazı özellikler için hala uğraşılıyormuş. Mesela Custom Airbus F M S için. Bir diğer uçakta F on dört kaplamalar bitirilecek ve otopilot davranışı için bazı detaylar tamamlanacakmış. Bir diğer başlıkta hava motoru. En çok istenen özelliklerden biri hacimsel üç boyutlu bulutlar gelecek. Yeni gerçek zamanlı hava durumu, yağmur ve kar efektleri, yani camda yağmur izi ve kar gibi Yapılacak olan hacimsel bulut sistemi hataları çözülecekmiş ve performans ayarlaması, bunun yanında üçüncü parti A P I'yi, e, yapılacakmış. Ve A T C, yani hava trafik kontrolörü, tamamlanmış özellikler şu şekilde. Güncellenmiş bir tasarımı olacak. V R'da fare desteği gelecekmiş ve A T C'ye V F R operasyonları eklenecekmiş. Şu an test aşamasında bu özellik ve son bir gözden geçirme yapacaklarmış bu konu hakkında. Bunun dışında render olarak kenar yumuşatma gibi özellikler geliştirilmiş, performans iyileştirilmeleri ve bununla ilgili özellikler var.